İtopya nokta com Fatih Altaylı yorumluyoruz sunar.
Selamlar Fatih Bey diyerek başlayacağım ve Fatih Bey'in de selamlar Emre'cim. Bugünkü sponsorumuz İtopya dediği bir yayın olmayacak. Çünkü Fatih Bey'in tutukluluğunun otuz birinci günü. Şimdi ise yine Fatih Bey'in Silivri'den notlarını sizlerle paylaşıyorum. Selamlar Emre. Sana, hepinize, izleyicilerimize, dostlarımıza selamlar, sevgiler. İyi olduğunuzu umuyor ve iyi olmanızı diliyorum. Beni soracak olursan buraya tıkıldığım günden bu yana ilk kez uykusuz bir gece geçirdim. Sabaha kadar uyuyamadım. Ki bilirsin benim uyku sorunum pek yoktur. Bu kez ilk defa uykum, uykularım kaçtı. Bunun tek nedeni Devlet Bahçeli, daha doğrusu Devlet Bahçeli'nin önerisi. Yani bir Alevi ve bir Kürt Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun diyerek Türkiye'yi Lübnanlaştırma, Iraklaştırma, Sudanlaştırma, Kongolaştırma projesi. Emre, çok açık söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en tehlikeli söylemi, Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik en açık tehdittir bu. Bunun kendini milliyetçi diye tanımlayan birinden geliyor olması ise tehlikeyi daha da büyük hale getirmektedir. Bu söylemin anayasa değişikliği ya da yeni bir anayasa yapmaya soyunmuş bir ittifaktan gelmesi ise karşı karşıya olduğumuz felaketin büyüklüğünü gösteriyor. Bunlar anayasa yapacaklar bu kafayla. Neyse ki ilk kez Mehmet Uçum'la aynı fikirdeyim. üç yüz altmışı bulurlarsa yapacakları anayasayı getirsinler halkın önüne referanduma. Bakalım geçecek mi? Halkımız da ülkeyi mahvetmeye onay verecek mi? Görelim. Devlet Bahçeli'nin önerileri artık Öcalan'ın en vahşi rüyalarının bile önüne geçti deyip bu mevzuyu noktalayalım ve bundan sonrasını şimdiye kadar devlet haklı diyenler düşünsün. Emrecim, avukatım Ömer'in bana ilettiği sorulardan anladığım kadarıyla benim buradaki yaşamımı merak ediyor. Fatih Bey bir saniye yerinde durmaz. Sürekli bir faaliyet içindedir. Orada nasıl dayanıyor diyormuşsun. Şöyle diyeyim. Burada ayrı bir konfor, başka bir yaşam tarzı geliştirdim ve çok da yararlı buluyorum bu halimi. Minimalist bir yaşama geçtim ve itiraf edeyim buranın kendine özgü ayrı bir konforu var. Bilirsin, zengin vatandaşlarımız her yıl Avusturya, Almanya gibi ülkelerdeki günlüğü üç dört bin euroluk detoks kamplarına gider. Osu busu derken bir haftada yirmi beş otuz bin euro harcayıp kendilerini iyi hissetmelerini sağlayan bir detoks yaparlar. İşte ben de Silivri'de kendimi detoks kampında görüyor ve keyfini çıkarıyorum. Düşünsene, bir aydır tek gram alkollü içki içmedim. Kırmızı et yemedim. Gazlı içecek tüketmedim. Tek fincan Türk kahvesi tüketmedim. Fast food yemedim. İşlenmiş et ürünü boğazımdan geçmedi. Her sabah sabah ezanı ile uyanıyorum. Akşam en geç on birde, bilemedin on ikide yatıyorum. Her gün düzenli spor yapıyorum. Biliyorsun ben aşırı spora karşıyım. Zaten burada da yürüyüş ve stretching yapıyorum. Ama bir yoga minderi alınca Hande şınav da çek dedi. Ve dün şınav rekorumu kırdım. Bir adet şınav çekebildim. Birkaç hafta içinde ikiye çıkmayı planlıyorum. Zaten aort genişlemem olduğu için Aerobik spor yapmam yasak. Yemek konusunu ise kendim hallediyorum. Cezaevinde protein olarak haftada beş altı kere tavuk veriyorlar. Tavuk severim ama bu kadar da değil. Bunun yanı sıra her öğün ya pilav ya bulgur ya da makarna var. Pilav vasat, bulgur iyi, makarna hamur. Şahane ayran veriyorlar. Silivri'nin meşhur Arslan marka ayranı. Kefir de aynı marka. Yoğurt da fena değil. Domates, biber, maydanoz da veriliyor. Gayet lezzetli, güzel sebzeler. Hem onları alıyorum hem de kantinden domates, biber, maydanoz ve taze nane. Mesela dün akşam maydanoz ve naneyi ince doğrayıp limon ve zeytinyağı ile karıştırdım. Bir domatesi dilimledim, bir tabağa simit şeklinde yaydım maydanoz nane salatasını. Ortasına bir kaşık labne peynir koydum, onun ortasına da bir halka yapıp içine biberli zeytinyağı koydum. Maydanozların ortasına da dört santimde bir domates dilimlerini dizdim. Bir dilim etimek ile yedim. Ama Adalet Bakanlığı Ceza ve Terkip Evleri Müdürlüğü'ne bir ricam var. Kantinlerde protein barları da satsınlar. Bu kadar tavuk yenmez. Sonunda ya yumurtlamaya başlarız ya da cezaevi çıkışı jinekomasti ameliyatı olmak zorunda kalırız. Cezaevi muhabbetini şimdilik bir kenara bırakıp gündeme geçelim istersen. Bence gündemdeki en acı konu Mehmet Murat Çalık'ın tutukluluğu her şeye rağmen sürüyor. Hastane, adli tıp, bir daha hastane, rapor falan konuşuluyor. Tam zırvalık. Başlarım rapora da hastaneye de. Bunların hiçbirine ihtiyaç yok. Çünkü Çalık hükümlü değil, tutuklu. İçinde insanlık ölmemiş tek bir savcı, içinde hala insanlık kırıntısı bulunan tek bir hakim yeter Emre. Hükümlü olsa amenna. Rapor falan şart ama bugün rapora değil sadece insanca duygulara gerek var. Fazlasına değil. Burada her gün en az iki üç milletvekili ve dört beş avukatla görüşüyorum. Sağ olsunlar ziyarete geliyorlar. Hepsini yazmıyorum ama geçenlerde C H P'nin Niğde milletvekili Ömer Gürer geldi. Tarımla ilgili açıklamalarını yıllardır takip eder, çok da saygı duyarım. Tarımdan falan konuştuk. İlginç bir şey anlattı. Seçimlerden önce sık sık gittiği ve büyük sevgi gördüğü bir köyden seçimde C H P'ye sıfır oy çıkınca atlamış arabaya bu köye gitmiş. Yine hoş karşılanmış, oturmuşlar sohbete. Yahu bu kadar iyiyiz. Beni sevdiğinizi söylüyorsunuz. Tüm dertlerinizi Ankara'ya ben aktarıyorum. Ama benim partime sıfır oy verdiniz. yüz yetmiş ikiye sıfır. Reva mı bu? Niye? Köylüler şöyle yanıt veriyor. Seni seviyoruz ama senin partin C H P Dem'le beraber. Yani teröre destek veriyor. Biz teröre destek veren P K K'nın partisine yakın olana oy vermeyiz. Ömer Bey, şimdi buradan çıkıp o köye gideceğim, bakalım ne diyecekler dedi. Güldüm, ben de merak ediyorum. Bunu niye anlattım? Dün diğer tüm anketlerin tam tersi bir sonuçla A K P'yi birinci gösteren, M H P'yi sekize çıkaran, DEM Parti'yi on bulan bir anket sonucu gördüm.
Hadi A K P yükseldi. M H P nasıl yükseldi? Hadi ikisi de yükseldi. Aynı anda DEM nasıl yükseldi? Biri bana bunu anlatsın. Niğde'nin o köyünde hiç mi bir şey değişmedi? Üstelik de köylünün mali durumu da böyleyken daha da mı arttı? yüzde yüzden yüzde yüz yirmiye mi çıktı destek? Çözüm süreciyle ilgili komisyon heyecanı sürüyor ve komisyonda kim olacak, hangi partiden kaç kişi olacak, kararlar salt çoğunlukla mı yoksa nitelikli çoğunlukla mı alınacak diye tartışılıyor. Bunlar dünyanın en manasız tartışması. Daha adı bile konmamış bir komisyona bir isim önerim var. H S D Komisyonu. Açılımı Havanda Su Dövme Komisyonu. Çünkü ilk gün söylediğim gibi gücünü yasadan almayan bir komisyon hiçbir şey yapamaz, bir işe yaramaz. Yapsa yapsa geyik yapar. Bu komisyonumsu şeyin alacağı her türlü karar ya da öneri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde A K P, M H P ve DEM'in çoğunlukta olduğu komisyona gidecek ve onlar karar verecek. Yetkisiz, yasasız komisyonun önemi sıfır, demek ki gereksiz. Herkes haksız yere tutuklu belediye başkanlarının ne zaman serbest kalacağına ilişkin tahminler yürütüyor. Dün tanımadığım bir avukat ziyaretime geldi. Söylediği kadarıyla A K P'ye yakın inşaat şirketlerinden Gül İnşaat'ın patronlarının avukatıymış. Bilmiyorum. Vekaletnamesini görmedim. Bir süre dinledim anlattıklarını, sonra da gitmesini rica ettim. Verdiği bilgiler ilginçti. Belediye başkanlarının iddianameleri Eylül sonu, Ekim başı hazır olur, yargılamalarla beraber tahliyeler başlar dedi. Başkanları tutuklayabilmek için irtikap ve örgütlü suça soktuklarını iddia etti. Ekrem İmamoğlu ile ilgili iddianamenin ise yılbaşından sonra hazırlanacağı konusunda gayet emin konuştu. Şaşırdım. Cumhurbaşkanı Erdoğan A B'yi hatırladı ve A B için köprüden önce son çıkış Türkiye dedi. Haklılık payı var ama bu hukuk düzeyindeki Türkiye'nin A B'ye nasıl kabul edileceği muammasına yanıt vermedi. Zaten soran da olmadı. Emre'cim, Türkiye ilginç bir süreci yaşıyor. Ben bu dönemi bölgemiz açısından Birinci Dünya Savaşı ve hemen sonrası döneme benzetiyorum. Türkiye bugünlere zayıf yakalandı ya da tüm bunlar Türkiye zafiyet içinde görüldüğü için başladı. Göreceğiz. Bildiğim sorunun nedeni sorunun çözümü olamaz. altı Ekim iki bin yirmi dörtte Hamas, İsrail'e lüzumsuz, manasız, zamansız bir saldırı yaptığında bu programda bu saldırının İsrail'den başka hiç kimsenin işine yaramayacağını bağıra bağıra söyleyince İsrailci dediler bana. Bakın o günden bu yana ne oldu? Gazze yerle bir oldu. iki milyon Filistinli evinden barkından oldu. Milyonlarcası mülteciye dönüştü. Dünyanın en verimli bölgesinde yüz binler açlıktan ölüyor. Çoğu kadın, çocuk, yaşlı, yüz bine yakın Filistinli öldürüldü. İsrail ve Amerika İran'ı vurdu. İran Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanları, bilim adamları öldürüldü. Lübnan yerle bir oldu. Esad gitti. Suriye'nin güneyini İsrail işgal etti.
Hala Hamas'ın doğru iş yaptığını düşünen var mı? Bu stratejik körlükle Türkiye nereye gider bilmiyorum ama çok da iyi bir gelecek görmüyorum. Biz ise hala İmam Hatipler üzerinden konuları tartışıyoruz. Hala ümmet falan diye siyaset yapıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyeceğim ama emin değilim. Bu arada unutmadan Osimhen transferini sormuşsun. Ben de Galatasaraylı infaz koruma memuru arkadaşlara sordum. yüz elli milyon euro maliyetle Osimhen'i almak delilik dediler. Ben demedim, onlar dedi. Son sözüm de otomobil vergilerine olsun. Zaten fahiş olan vergiler daha da fahiş oldu. Sadece zenginlerin aldığı araçların vergileri artmadı. Onun vergisi sabit kaldı. Kişi başı geliri altmış bin dolar olan Avrupalı'nın otuz bin euroya bindiği otomobili kişi başı geliri on iki bin dolar olan Türkler yetmiş bin euroya alabiliyor. Memnunsanız sorun yok. Durmak yok, yola devam. Herkese de güzel bir gün diliyorum. Ekran karartmasının ardından dönen Özlem Gürses'e de hoş döndün, iyi ki döndün diyorum. Serap Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk demek artık adetten olmuş. Hoş bulduk diyelim.
Öncelikle o zaman şunu sorayım. Siz nasılsınız?
Valla memleketin ahvali derler ya, memleketin ahvali kötü. Biz de memleket gibiyiz aslında baktığımızda. İşte mücadeleyle geçen bir dönemdeyiz ama yılmak yok.
Dik duruyoruz. Peki siz bu günleri nasıl görüyorsunuz? Yani neler oluyor? Ben biraz böyle geniş kapsamlı sormak istiyorum şu yüzden.
Hı hı.
Yani aynı anda çok fazla şey oluyor çünkü.
Tabii.
Yani ha, yeni bir efendime söyleyeyim terörsüz Türkiye süreci var.
Biz de yetişemiyoruz hızına.
Bir yandan tutuklanan C H P'li belediye başkanları var. Bir yandan seçim olacak mı? Erken seçim olacak mı? Ne zaman olacak? Bir yandan muhalefetin performansı var. Bir sürü şey aynı anda oluyor. Siz bu olan bitenleri nasıl görüyorsunuz?
Şimdi açıkçası hani o kitabın ortasından konuşmak her zaman bence e, artık daha kısaya alışığız ya, daha güzel oluyor. Kitabın ortasından net başlamak lazım. Tarihten almaya gerek yok. Adem'le Havva'ya gitmeye gerek yok şimdi. Net olarak baktığımızda ben kaybeden bir iktidarın gitmemek için direnişleri olarak değerlendiriyorum bunu. Çünkü yirmi üç yıldır olan bir iktidar. Ben on yedi on sekiz yaşındaydım. İşte on yedi Temmuz'da kırk bir yaşıma girdim. Hala Recep Tayyip Erdoğan iktidarı var, A K P iktidarı var baktığımızda. Ve iyi zamanlar oldu, kötü zamanlar oldu. En çok ne hatırlıyorsun? Kötü zamanlar hatırlıyorum. Bir baskı hatırlıyorum ama hiçbir zaman bu kadar şiddetlenmemişti. Ne zaman oldu? iki bin on beşi hatırlayabiliriz. iki bin on beşte ilk kez yüzde kırka düştü A K P'nin oyu. Ne oldu? Koalisyon kurulmadı. Kasım'a seçime gidene kadar biz patlamalar gördük, terör söylemleri gördük. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o zaman söylediği bir cümle önemliydi. Bakın dedi, iktidar yani terör İktidarda bir koalisyon istemiyor ifadesini kullandı. Yani koalisyon istemiyor, çok başlılık istemiyor, hortluyor terör ifadesini kullandı. Sonra Kasım'da seçime gittik, A K P bir kez daha birinci parti olarak sandıktan çıktı. Yani o terör kozu her zaman vardı bakıldığında. Tabii ki terörden çok çektik. Bunu bir göz ardı etmek çok da doğru bir okuma olmaz. Ama A K P iktidara geldiğinde terör yoktu. Terör bitmişti. Bugün baktığımızda o zaman eski İçişleri Bakanımız mı yalan söylüyor? Süleyman Soylu ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz. yetmiş seksen kişi kaldı demişti. Oturup şunu düşünmek lazım. Ne oldu da terör hortladı? Biz neyi yanlış yaptık? Bunu düşündük mü? Ya da aslında terör hortlamadı da bambaşka planlar mı var arkasında? Buna bakmak lazım. Şimdi biz Sözcü ailesi olarak on gün kapalıydık. Açıldık neyse ki. Bir ceza böyle yargı sopası tepemizde duruyor. Ama bu süreçte ne oldu? Göstermelik bir silah bırakma törenine şahit olduk hep birlikte. Benim için bir çözüm süreci. Şimdi böyle söyleyince de herkes saldırıyor. Vay efendim barış düşmanısın, vay efendim barış karşıtısın. Yahu neyle barışacağız? Hani seksen tane terörist kalmıştı. Neyle barışalım? Bir de o kadar yanlış bir algı var ki Kürt eşittir terörist gibi bir okuma yapıyor insanlar. Kürt kardeşimiz yine bizim Kürt kardeşimiz. Ama ben bir teröristle barışmak zorunda değilim. Bunu da doğru bulmuyorum. Bir terörist başından barış elçisi olarak bahsedilmesini doğru bulmuyorum. Bir terörist başına bu kadar imtiyaz sağlanırken Türkiye'nin kırk yedi yıl sonra birinci partisi olmuş bir Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye'nin ilk partisine bu şekilde davranılmasından, bir suç örgütü muamelesi görmesini doğru bulmuyorum. Ha bu şu demek değil. Elbette cezası olan çeksin. Elbette çeksin. Kimse bizim babamızın oğlu değil baktığımızda. Belediye başkanları için de söylüyorum bunu. Ama yani artık o hepimizin diline artık e, klasik olarak geliyor ya. Bir suçu varsa yargılansın. Baskınlarla gözaltına alınma sabah saatlerinde sanki bir teröristin evine girer gibi girmek. Yani bunlar tamamen iktidarın çöküş aşamasında olan bir iktidarın çığlıkları diye değerlendiriyorum ben. Bu böyle de gidecek. Yani buradan dolayı bir geri adım A K P kanadından ben beklemiyorum. Çünkü gözünü karartmış bir iktidar var. Ülkenin Adalet Bakanı hiçbir dönemi yoktur ki, dünyanın hiçbir noktasında yoktur ki bir Adalet Bakanı güne Türkiye bir hukuk devleti cümlesiyle başlasın. Yani o artık hazır taslak. Kalkıyor Türkiye bir hukuk devleti, kalkıyor Türkiye bir hukuk devleti. Bunu bu kadar ispat etmeye çalışmak zorunda olması bile Türkiye'nin bir hukuk devleti olmadığını gösteriyor. Şimdi bakıyoruz mesela Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanı. Ya adam hasta. Doktoru, doktoruyla gittik konuştuk. Doktoru diyor ki bir değer var. yüzde altıya çıktığında o değer diyor kanser nüksetti anlamına geliyor. Değeri şu an dört buçuğun üzerinde bu adam. Doktoruyla konuştum. O söyledi bana bunu. E bu adam yok işte Metris cezaevi, yok Adli Tıp Kurumu, yok Buca, yok İstanbul gezdirip duruluyor şimdi bakıldığında. İddianame hazır mı? Yok. Ortada bir iddianame yok. E, ev hapsi, ona da yanaşmıyorlar. Ama diğer taraftan bakıldığında şimdi sağlık sorunları net, ispatlı, kanıtlı bir ismi örnek verdik. Ama diğer taraftan baktığında Hüdapar denilen Hizbullah'ın devamı bir parti bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Madımak'ta adını bildiğimiz isimler ya da Şehit Emniyet Müdürümüz Gaffar Okan'ı o beş tanesi çapraz ateşle öldürmüştü. Dün gibi hatırlıyoruz. Diyarbakır Emniyet Müdürümüzü. O isimler bugün cezaevinden tahliye edildi. Neden? Yaşlılık dolayısıyla. Cumhurbaşkanımızın affına mazhar olabiliyorlar böyle isimler. E Çetin Doğan Paşa seksen iki yaşındaydı. Affına mazhar olamadı uzun yıllar. Kudüs'ü Kuddusi Okur'u dün gibi hatırlıyoruz. Adam cezaevinden çıktığında yirmi kiloydu, kanserdi. Cezaevinden çıktı, öldü. O insanlar mesela muhalifse Cumhurbaşkanımızın affına mazhar olamıyorlar bakıldığında. Sadece o mu? Şimdi terörsüz Türkiye dedin biraz evvel. Süreç yürüyor. Ama arada hani net olarak bir infaz yasasını düzenleme yapılacaktı, yapılmadı, DEM Parti memnun kalmadı, daha tavşan bile doğurmadı dedi Sezai Temelli'nin açıklaması. E arada kaç tane tahliye var? Her gün görüyoruz. Yani kayda geçmemiş aslında o, infaz yasasına geçmemiş. Bu şey gibi, etki ajanlığı gibi. C H P direndi, etki ajanlığı çıkmadı. Fatih Altaylı niye tutuklu? Etki ajanlığı şunu kapsayacaktı. Kitleleri etkileme ihtimali yüksek isimler, göz önünde olan isimler. Bunları kapsayacaktı. Kim bu isimler? Bakıyoruz. Fatih Altaylı'nın iddianamesi hazırlandı neyse ki. Daha kabul edip edilmediğiyle ilgili net bir durum yok ama şimdi bakıldığında Fatih Altaylı'nın nesi var? Tehditten iki yıl yargılanması lazım. T C K'da bunun karşılığı bu. Ki yaptığı da suç mu orası da tartışılır yani. Bütün okumaya bakıldığında zaten öyle bir şey çıkmıyor. Söyledikleri de yalan da değil. Osmanlı'da böyleydi bu dönem yani. Hani onu tehdit olarak algılamışlar. Tamam, algıladınız. E, hukuka uyun. T C K'da karşılığı iki yıl. Asliye cezada yargılanması gerekiyor bu insanın. Bakıyorsunuz beş yıldan az olmamak kaydıyla ağır cezada yargılansın. Sonrasında düşman hukuku uygulamıyoruz. Vay efendim, Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Herkes anayasaya saygılı olmasını bilecek. Buna göre hareket edeceksiniz diyor. Ben anayasanın kurallarını tanımıyorum, anayasayı da tanımıyorum diyen A K P Genel Başkanı. Şimdi orası da karışık. Cumhurbaşkanı deyince suç Cumhurbaşkanı'na e, hakaretten <laughs> dava açıyorlar. A K P Genel Başkanı diyelim biz ona. A K P Genel Başkanı da aynı biliyorsun.
Peki Sözcü T V'den yola çıkarak şimdi e, Türk basın tarihinde olmamış bir şey oldu.
Tabii.
Yani en uzun kapat, ya ekran karardı. Yani çok acayip şeyler oluyor bugünlerde, o da onlardan biriydi. Siz işin basın ve medya tarafını nasıl görüyorsunuz?
Yani e, basın tarafında kapkara bir yere sürükleniyoruz. Şimdi ben ilk cezayı ben almıştım Sözcü'de. beş hafta o terörsüz Türkiye sürecinde yaptığım bir çıkıştan dolayı maşallah sosyal medya trolleri öyle böyle yüklenmediler sağ olsunlar ama arkasındayım ben yine. Anayasanın ilk dört maddesi neyse ona uymaya devam edeceğiz biz. Ben kendimi Atatürk milliyetçisi olarak tanımlıyorum zaten. Öyle sağcısı olduğu için ben Atatürk milliyetçisiyim. E, onun yolundan da ayrılmadık, ayrılmayacağız şimdi bakıldığında. İlk defa bir kanala, bir sunucuya beş hafta ceza kesildi. Benden sonra Halk T V'de Seda, Seda Sele'ye kesildi. Aynı ceza. O zaman RTÜK üyeleriyle konuşuyoruz. Ya diyoruz böyle bir şey, hani sunucuya nasıl kesilir ceza?
Geniş okuduk kararı diyorlar. Yani geniş okuduk. Orada da keyfiyeten. Yani kişiye göre okunmuş bir karar. Sonra mesela şeyin cezasına bakıyorsun. Ferdi Zeyrek'le ilgili, belediye başkanı Ferdi Zeyrek'le ilgili Akit diye bir gazete var. Gazete demeye de dilim varmıyor. Onunla ilgili mesela Ferdi Zeyrek'in genç, gencecik bir belediye başkanının ölümüyle ilgili o attığı manşeti ben söylemek istemiyorum. O ahlaksızca manşetle ilgili Akit'e ceza verilmedi mesela. O manşete tepki gösterenlere ceza verildi. Şimdi bu kadar insanlığımızı kaybettiğimiz bir noktada basın diye bir şey kalmadı. Zaten yasama, yürütme, yargı, dördüncü kuvvet basın. O artık A K P'nin iktidara geldiği sürede ilk yaptığı şeydi basını kontrol altına almaya çalışmak. Bunu da adım adım yaptı zaten. Baktığımızda geriye üç tane dört tane televizyon kanalı var. Muhalif olarak görülen. Terörist Türkiye sürecine e, efendim biz teröristlerle, katillerle barışmayız diyen bir sözcü vardı. Bakıldığında katil dediğimizde terörist başı Öcalan. Zaten biz kapandık. Diğerleri de nabza göre şerbet veren, avukatlardan önce iddianamelerin yollandığı gazetecilerle dolu. Tırnak içinde söylüyorum gazetecileri. Çünkü gazetecilik birinin tarafı olmak demek değildir. Ha diyeceksin sen şimdi taraf değil misin? Oturduğun saatten beri muhalefete övüyorsun <laughs> diyeceksin yani. Muhalefete övmüyorum. En başında söylediğim şey şu, ona da açıklık getirmem lazım. Haksızlık, hukuksuzluk nerede varsa herkese işlesin. Ama arkadaş yani sütte leke var, sizde mi yok? Yani yirmi üç yıldır A K P iktidarındasınız. Her şeyi bir kenara bırakalım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin altın kaçıran üç milletvekili. Ufacık bir soruşturma niye açılmadı bu insanlara? Ya bugün millet, onlara maaş ödüyoruz biz ya. Aylardır bu adamlara maaş ödüyoruz. Altın kaçakçısı bu adamlar. Kovulmadılar. Aflarını istediler tırnak içinde. Artık böyle bir terim girdi A K P iktidarıyla lügatımıza. Aflarını istediler. Mecliste maaş almaya devam ediyorlar mis gibi. Bunu yapsalar inanırım. Her gün Adalet Bakanı'nın attığı o tweet'e Türkiye hukuk devletidir. Gerçekten inanırım bunu yapsa. Yahu bir tane A K P'li vekili açılsın. Bir tane soruşturulsun A K P'li bir belediye ya da M H P'li bir belediye ya da altın kaçakçıları. İnsan göstermelik bir soruşturma açar. O da yok. Ama artık gözü kararttılar. Yani ben bir kılıfa uydurmak zorunda değilim diyor. Önce tutukluyor, ondan sonra iddianameyi canı istediği tarihte düzenliyor. Gelinen nokta bu.
Son bir şey daha soracağım. Muhalefeti nasıl görüyorsunuz? Yani C H P'yi ve Özgür Özel'in performansını nasıl görüyorsunuz? Çünkü bence şu yaşandığımız günlerde çok kritik bir noktada kendileri. Siz onların performansını nasıl görüyorsunuz?
Ben şimdi uzun yıllar, neredeyse on sekiz yıldır gazetecilik yapıyorum. on sekiz yıl oldu. Hep C H P muhabirliği yaptım. Özgür Özel'in çok iyi bir grup başkan vekili olduğunu biliyorum grup başkan vekilliği döneminden. Hani böyle kanını aksan, e, Cumhuriyet Halkı kanı işte damarını kessen C H P akar derler ya. Özgür Özel öyle bir adamdır yani. Şimdi bakıldığında bir de bunu Muharrem için, Muharrem İnce için söylerdim ben.
Yani kessen C H P akar. Öyle bir C H P aşkı vardır. Ama burada mevzu parti değil. Önce tabii Özgür Özel gelirken dediler ki ya acaba olacak mı, Özgür Özel'den de genel başkan mı olur dediler. Ama yani kimse kusura bakmasın, Özgür Özel şu an son on beş yılın en iyi muhalefetini yapıyor. Kimse bunu aksini iddia edemez. Ha Kemal Bey döneminde ne oldu? Adalet yürüyüşü yapıldı. Ama orada da başka bir süreç vardı. Mühürsüz oylar seçildi. Mühürsüz oylar geçti efendim, neden kimse ses çıkarmadı diye tepkiler yükseldi orada. Asıl kaderimizin değiştiği kesin. Orada da eleştiriler var. Ama o merkeze kapanmayan, genel merkezde oturmayan, halktan kopuk, halkın ne istediğini bilmeyen, seçmenin bir tane C H P'li vekili ben sokakta görmüyorum dediği Cumhuriyet Halk Partisi artık yok. İktidarında rahatsız olduğu tam olarak bu nokta. İnsanüstü bir çaba sergiliyor C H P Genel Başkanı Özgür Özel. Ben sabah uyanmakta zorlanıyorum. Özgür Özel'e sordum. altı kilometre koşuyorum sabah beşte kalkıp diyor. Yani günde üç tane miting, iki tane şehir değiştiriyor falan. İnanılmaz bir çaba. Karşılığını bulur bulmaz. Bambaşka. Ama ben şuna eminim. Bugün insanlar en azından mücadele etti diyecekler. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel mücadele etti diyecekler.
Son demiştim ama şunu da sorayım. Sizce bu, bu, bu günlerin sonunda bu iş nereye gidecek? Yani bu biraz şey ucu açık bir soru ama
Yani ben şöyle, her ne kadar bir e, bambaşka işte şu son günlerde ümmet sistemi falan bunu tartışıyoruz.
ya o geçmişte çalışmayan bir sistem şimdi yeniden.
Biraz evvel. Yani ben her ne kadar orta bir ayağımız Orta Doğu'da olan bir ülke olmuş olsak da biz yine de hani bu batıya döndü deyince sinirlenen bir, bir kesim var. Vay efendim batıyı mı örnek alıyorsun? Alıyoruz yani, medeniyeti niye örnek almayalım yani, bu tarafa baktığımızda bu Orta Doğu'yu aşağılamak değil ki. Ama e, bu tarafta da güzel şeyler oluyor. Niye gözümüzü kapatalım? Neden direnelim buna? Ben her ne kadar e, demografik yapımız çok değişmiş olsa da sığınmacılar konusunda özellikle baktığımızda burada çok ciddi değişikliklere uğradığını düşünme kısmını geçtik, görüyoruz da artık baktığımızda. Her ne kadar bir ümmet fikri aşılanmaya çalışılsa da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içinde bulunan seksen altı milyonunun elli milyonunun en az Atatürk ilke inkılaplarına bağlı demokrasiyi içselleştirmiş insanlar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla kazanımlarını geri verecek insanlar değiller. Yani o entegre edilmeye çalışılan Orta Doğu'daki bu yönetişim sistemi çok fazla elli milyon insanın en az yok artık diyeceği, bir dakika burası benim kırmızı çizgim, o kadar da değil diyeceği bir nokta bence. Zaten bunu C H P'nin yaptığı mitinglerden net bir şekilde görüyoruz. Çünkü C H P diyor ki oraya gelen Saraçhane mitinglerine yüzde otuzu bize oy vermiş. Kalan yüzde yetmişi kim? Evini geçindiremeyen kim? on dört bin dört yüz altmış lira şimdi oldu. Gönüllerinden koptu on altı bin liraya yaşamaya çalışan emekli. Kim? Öğrenci. Bir tost alamayan öğrenci. Kim? Çocuğuna harçlık veremeyen anne. Kim? Bu haksızlığa seçtiği belediye başkanı tutuklu olan Vatandaş, ekonomiye isyan eden insan, bu sürekli hakaret edilmeye artık yeter diyen insan. Yani depremzede mesela bir şey söylüyorsun, hakarete uğruyorsun. Yani ülkenin Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı hakaret etmediği yeryüzünde bir grup kalmadı herhalde baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Bir şey talep ettiğinde hakarete uğruyoruz. Dolayısıyla bütün bunları birleştirdiğimizde Ekrem İmamoğlu'nun çok güzel bir lafı vardı cezaevine girmeden önce. Böyle Türkiye İttifakı olacak demişti. Bir Türkiye İttifakı. Kendiliğinden oluşacak bir ittifak için uğraşıyorum ben ifadesini kullanmıştı. Ben bugün Saraçhane'ye baktığımda Türkiye İttifakı'nın oluştuğunu görüyorum. Türk'ü de var, Kürdü de var, Çerkezi de var, Lazı da var. İsyan eden, bu yönetim sisteminden bunalmış, baskıdan bunalmış herkes istemsizce oraya gidiyor. Burada kişi C H P, Ekrem İmamoğlu değil. Bunun üstüne çıktık artık. Bambaşka bir isyandayız.
Serap Hanım, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Karartma da, karartma da bitti.
Bitti.
Size de geçmiş olsun. Bundan sonra tekrar ekranlarda sizi izlemeye devam edeceğiz umuyorum.
Bitti artık. Teşekkür ederiz. İnşallah Fatih Altaylı'yı da bu koltukta izleyeceğiz. Burası benim için çok önemli. Ben on beş yaşındaydım. Liseden eve gelirdim. Annemle akşamları teke tek izleyeceğiz diye. Sabahlara kadar teke tek izleyeceğiz diye böyle uykusuz kalırdım. Ee, bir gün şimdi onun koltuğuna oturuyor olabilmek, o şerefe erişebilmek çok kıymetli benim için. İnşallah iddianamesi hazırlandı. Onun tekrar yerini almasını bekliyoruz.
Çok naziksiniz. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İtopya nokta com Fatih Altaylı yorumluyoruz sundu.